Tosyalı Orgeneral İzzet Aksalur Paşa, Hava Kuvvetleri Komutanı, Genelkurmay ikinci Başkanlığı, Japonya ve Tahran Büyükelçisi Tosyalı İzzet Aksalur'un hayatı. bin sekiz yüz doksan altı yılında Tosya'da doğdu. İlk öğrenimini Tosya'da tamamladı. bin dokuz yüz on dört yılında Kara Harp Okulu'ndan birincilikle mezun oldu. Piyade teğmeni olarak Birinci Dünya Savaşı'na ve Konya'da Güney Cephesi Harekat Şubesi Müdürlüğü göreviyle Kurtuluş Savaşı'na katıldı. bin dokuz yüz yirmi beşte Harp Akademisi'ni bitirerek kurmay subay oldu. Bu arada Mehveş Aksalur ile evlendi. Mehveş Aksalur binbaşı Haydar Bey'in kızıdır. Kendisi tavırları ve konuşmaları ile tam bir hanımefendidir. İzzet Aksalur'a her görevinde yardımcı olmuş, onun en büyük destekçisidir. İzzet Aksalur'un büyükelçiliği sırasında çevresiyle kurduğu ilişkiler ve eşinin işlerine yardımlarından dolayı dönemin Dışişleri Bakan Vekili bizim Tahran Büyükelçimiz İzzet Bey değil Mehveş Hanım'dır demiştir. Mehveş Hanım iki ülke arasında kurulan ilk dostluk derneklerinden Türk-Japon Kadınları Dostluk ve Kültür Derneği'ni bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ankara'da kurmuştur. Bu evlilikten çocukları olmamıştır. Orgeneral rütbesiyle bin dokuz yüz kırk sekiz kırk dokuz yılları arasında üçüncü Ordu Müfettişliği yaptı. on beş Eylül bin dokuz yüz kırk dokuz, altı Haziran bin dokuz yüz elli tarihleri arasında Genelkurmay ikinci Başkanlığı yaptı. bin dokuz yüz elli bir bin dokuz yüz elli iki tarihleri arasında Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği yaptı. Daha sonra bin dokuz yüz elli iki yılında Tokyo Büyükelçiliğine atandı. Tahran'da yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz elli beş on Nisan bin dokuz yüz altmış yılları arasında büyükelçi olarak görev yapmıştır. bin dokuz yüz altmış altmış bir yıllarında Hava Kuvvetleri Komutanlığı yaptı. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Milliyet Gazetesi'nde yazdığı köşe yazısına göre Atatürk Harp Akademisi'ne gidip Aksalur Paşa'nın dersini dikkatle dinleyip kendisini tebrik etmiştir. Hayatı boyunca doğup büyüdüğü memleketi olan Tosya'ya sağlam temellerle bağlı olan İzzet Aksalur Paşa her dönemde ilçesiyle yakından ilgilenmiştir. Öyle ki bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Tosya Belediye Başkanı İsmail Ağaoğlu şimdiki asri mezarlığı mezarlık olarak tahsis ederken kendisine bir mektup yazarak "Pek kıymetli belediye başkanımız İsmail Bey, mezarlık olarak tahsis etmeyi düşündüğünüz olan Şirin ilçemizin en merkezi ve zemin olarak en sağlam olan kısmıdır. O alanın sosyal etkinlik alanı olarak değerlendirilmesi daha isabetli olacaktır. Nitekim ileride o bölge ilçenin en nadide merkezi yeri olacaktır" tavsiyesinde bulunmuştur. İlçesi hakkında alınan kararları yakinen takip etmiştir. Emekli Orgeneral ve Büyükelçi olan Tosyalı İzzet Aksalur beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş tarihinde İstanbul'da vefat etmiştir. Tosya Belediye Başkanlarından Mehmet Erkaragülle tarafından bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında temeli atılan ve bin dokuz yüz seksen dört yılında hizmete sokulan Tosya Şehir Stadı'na İzzet Aksalur ismi verilmiştir. İstanbul Levent'te bazı cadde ve sokaklara onun ismi verilmiştir.